Merhaba, ben Orhan. Arkadaşlar bugün ekranda yeşil olarak gördüğünüz süslemeyi seksen bir nokta altmış dört olan boyunu tam bir metreye nasıl getireceğimizi, yüz santime nasıl getireceğimizi öğreneceğiz. Hemen aklınıza scale komutu gelmesin. Çünkü scale komutuyla yaparsak, e, enini yani boyunu büyüttüğümüz gibi şuradaki yüksekliğini de büyütmüş olacağız. Halbuki biz yüksekliğin onda sabit kalmasını, sadece boyunun seksen bir yerine yüz olmasını istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Aslında bu çok kolay bir şeydir. E, size hızlıca bu ipucunu paylaşacağım. Şimdi öncelikle bu şeyimizin bir kopyasını yukarıya alalım arkadaşlar. Ondan sonra, e, yukarıdaki nesnemizi bloğa çevirelim. Blok diyelim. B, Enter diyoruz. Süsleme diyelim. İsm, ismi olarak. E, base point'inde şurası verelim. Nesneleri seç dedi. Seçtik. Başka bir şeyimiz kalmadıysa OK diyoruz. Bunu bloğa çevirdiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bloğa çevirdikten sonra seçip üzerine sağ tuşla basıyoruz ve Properties'ini açıyoruz. Şimdi Properties'de, e, blokların bir özelliği var. Blokların X, Y ve Z scale'lerini, yani X, Y, Z ölçeklerini ayrı ayrı scale edebiliyorsunuz. Bizim burada yapmamız gereken X scale'in ölçeğini değiştirmek. Peki ne kadar değiştireceğiz? yüzün seksen bir nokta altmış dörde olan oranı kadar. E, bunu hesap makinesinde hesaplamaya gerek yok. Zaten yanında hesap makinesi var. Şuraya yapmanız gereken yüz bölü seksen bir nokta altmış dört demeniz yeterli arkadaşlar. Apply diyoruz ve Properties penceremizi kapatıyoruz. Dikkat ederseniz nesnemiz seksen birden yüze çıkmış durumda. Bir de ölçelim isterseniz. Tam yerlerinden ölçemiyor olabilirim. Gördüğünüz gibi tam yüze çıkartmış olduk. E, bu da blok özelliğini kullanarak AutoCAD'deki blok nesnesinin X scale'i, Y scale'ini ayrı ayrı ölçeklendirebilme özelliğini kullanarak bir nesnenin yüksekliğini değiştirmeden sadece enini nasıl ölçeğini değiştirebileceğimizi görmüş olduk. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.